Hepinize bir videoyla tekrardan merhaba arkadaşlar. Aras Karafil'i tanıyorsunuz, YouTuber. Her zaman bir troll videosu çekiyor. Şimdi iki yıl önce başı yarılmış. Ben bir video izledim, çok üzüldüm. Başlayalım. Yani bir tane adam yarmış şap trollerken.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir kamera şakası yapacağız.
Evet.
A V M'de bir tane telefon standı var. O telefonlardan bir tanesini bununla değiştireceğim. Daha sonra bunu yere atacağım. Bakalım orada duran personel ne tepki verecek, izliyoruz.
İzliyoruz Aras ya. Niye böyle şakalar yapıyorsun? Dayak yiyeceğini bile bile.
Arkadaşım çok tavsiye etti bu telefonları. Bu telefonların uçak modu var mı acaba? Var mı bu telefonların?
Hı.
Allah Allah. Şöyle. Var mı bunun uçak modu yani şimdi?
Hı hı.
Şöyle test edebiliyor muyuz? Bakabiliyor muyuz?
Güzel.
Şöyle tamam.
Birazdan bir tane jandarma gibi adam gelecek. Güvenlik. Aras Karafil'i atacak.
Uçak modu yokmuş ama uçak modu yokmuş.
Bakın şimdi.
Abi sen ne yapıyorsun? Abi, abi dur.
Bak şimdi.
Abi dur ya.
Aha.
Abi şakaydı bu abi, dur bir dakika ya.
Bak aha.
Abi dur, şakaydı bu ya.
Kafası yarıldı.
Abi şakaydı bu abi, dur ya.
Evet.
Ya of. Abi kanıyor, bir dakika bir dakika.
Konuyu.
Aa, bir dakika.
Ay. Bitecek. Hemen ulaştırmam lazım.
Abi bu ne? Bu ne kafa şaka yapıyorum ben burada abi, sen ne yaptın şimdi ya?
Oh be.
Burada karakter sen gittin ne yaptın?
İyi ki yetiştirdim ya, şarjı bitiyordu arkadaşlar.
O telefonu bildin zaten ya.
Evet.
Of abi ya.
Başı yarıldı. Herhalde ay yarılmadı herhalde.
Dikiş atılacak hani çok güzel bir şekilde tanıdı.